Ankara Yayıncılık'tan güzel bir LGS olasılık sorusu inceleyelim. Aşağıdaki şekilde bir sinema salonunun oturma düzeni verilmiş. Bu sinemaya film izlemeye gidecek olan Özlem, Eda ve Şule bilet almak için internetten salon planına bakmışlar ve yan yana oturabilecekleri 3 boş koltuğun olmadığını görmüşler. Buna göre sinema salonu bu haldeyken rastgele seçilen bir koltuğun dolu olma olasılığı en az kaçtır diyor. Yani diyor ki bu 3 arkadaş gitmişler ancak yan yana 3 kişi oturamıyorlarmış. Ve diyor ki hani seçtikleri koltuğun dolu olma olasılığı en az kaçtır? Şimdi bizim olasılık formülü neydi? İstenen bölü tüm değil mi? Tüm dediğimiz olay bizim bütün koltuk sayısı. Buradan ne diyor? İşte şurada 4 tane var. Şurada 5, şurada 6, şurada 7, şurada da 8. Bunları topladığımızda tüm olayımız 30'muş. Yani 30 tane koltuk varmış. Şimdi bunlar yan yana 3 kişi oturamadıkları için atıyorum şu koltuk dolu olabilir değil mi? Yani burası dolu olursa 3 kişi yan yana asla oturamazlar. Sonrasında ikinci sıraya geldiğimde mesela şuranın dolu olduğunu farz edelim. Gene bunlar 3 kişi oturamazlar. Sonrasında devam ediyoruz. Mesela üçüncü sırada da şura dolu olsun. Sonrasında bir de şura dolu olsun. Bu ikisi dolu olduğu anda gene 3 kişi oturamayacak. Aşağı indiğimizde şuraya bir kişi oturursa, şuraya bir kişi oturursa gene 3 kişi oturamayacaklar. Sonrasında en aşağı indiğimde ise şuraya bir kişi koyalım. Ardından şuraya da bir kişi koyduğumuzda gene 3 kişi yan yana oturamayacak. Demek ki bizden istediği olasılık buymuş. Yani istenen olay. Ve en azı sorduğu için böyle yapıyoruz. Atıyorum hani farklı şekillerde de bulurduk ama en az olmazdı. Şimdi 3 kaç tane var burada seçtiğimiz dolu koltuk? 5 buradan 3 buradan 8 tane. Demek ki bizim cevabımız 8 bölü 30 yani 4 bölü 15'miş.